Merhaba arkadaşlar, Borsa Halka Arz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte TÜPRAŞ hisse senedi hakkında konuşacağız. TÜPRAŞ günü yüzde iki nokta sıfır ikilik kayıpla yüz elli lira kırk kuruş bantlarında kapattı. Tabii ki BIST yüz endeksimizde de ne yazık ki e, bir geri çekilme söz konusu. yüzde bir nokta yirmi yedilik bir kayıp var. sekiz bin sekiz yüz doksan sekiz puan bölgesinden bir kapanış yaptık. Gün içerisinde dokuz bin yüz elli dokuz ile sekiz bin sekiz yüz altmış dokuz aralığında işlem gördü BIST yüz endeksi. E, Tüpraş'a da baktığımızda yüz elli dört lira seksen kuruş ile yüz kırk dokuz lira yetmiş kuruş aralarında işlem görmüş. Teknik analizine baktığımızda burada TÜPRAŞ hisse senedi için saatlikte ne yazık ki hem hareketli ortalamaların hem de teknik indikatörlerin hepsinin sat sinyali verdiğini görüyoruz. Günlük tabloya baktığımızda yine benzer bir tabloyla, tabloyla karşı karşıyayız. Haftalığa geçtiğimizde işler birazcık değişiyor. Hareketli ortalamaların dört tanesi al sinyali verirken sekiz tanesi sat sinyali vermiş ve teknik indikatörlerin hepsinin sat sinyali verdiğini görüyoruz. Aylığa bakalım. Aylıkta da hareketli ortalamaların sekiz tanesi al, dört tanesi sat sinyali vermiş. Teknik indikatörlerin beş tanesi al, iki tanesi sat sinyali vermiş. Biraz daha uzun metrajlı baktığımızda al sinyali burada görüyoruz. Özet olarak da al sinyali verilmiş durumda aylık tabloda. Grafiğe geçelim. Grafikte özellikle biliyorsunuz önemli noktalarımız vardı. Özellikle burada yüz elli yedi lira otuz kuruş bantları ortalama yüz elli yedi lira bantları diyelim. Bir destek konumundaydı ve bu bölgenin kırılmasıyla birlikte ne yazık ki bir sonraki destek noktasına kadar geri çekilmiş olduğunu görüyoruz. Burada yüz kırk dokuz lira elli kuruş bantları, yüz elli lira bantları bizim için önemli bir destek noktasıydı ve bu bölgenin biraz üzerinde günlük kapanışını yaptığını görüyoruz ki o bölgeye kadar zaten iğne atmış durumda. E, bu bölgeden yarın itibariyle eğer bir tepki bulabilirsek gerçekten güzel olur. E, hem haftanın son günü olması sebebiyle hem de önümüzdeki haftaya iyi bir başlangıç yapabilmesi için e, bu bölge üzerindeki kapanışlar bizim için değerli. Eğer bu bölgenin altında bir kapanış görürsek bir sonraki önemli destek noktamız, güçlü destek noktamız yüz kırk lira bantları, yine bu bölgede önemli bir destek. Daha da aşağısına baktığımızda belki e, ara destek noktası olarak yüz otuz yedi bantlarından da bahsedebiliriz. Bu bölgenin de aşağısında yüz yirmi sekiz lira bantları bizim için önemli destek konumunda. Direnç olarak da baktığımızda yüz elli yedi lira seviyesi, yüz altmış lira seviyeleri kademe kademe önemli direnç noktaları. Ve burada elli günlük, iki yüz günlük ve yüz günlük hareketli ortalamalarda yine e, kademe kademe direnç gösterebilir. Bunlar yüz altmış iki lira yetmiş kuruş, iki yüz günlük hareketli ortalama yüz altmış altı lira seviyelerinde ve yüz günlük hareketli ortalamada yüz altmış sekiz lira seviyelerinde. Elli, iki yüz ve yüz günlük hareketli ortalamalarda durumlar bu şekilde. E, şöyle BIST yüz endeksine de bir bakalım hızlı bir şekilde. Endeksimizde de tabii ki önemli destek noktalarının kaybedilmesiyle birlikte ne yazık ki düşüş daha da keskinleşmiş durumda. Özellikle dokuz bin dört yüz bölgesi burada bizim için önemli bir destek noktasıydı ve bu bölgelerin kaybedilmesiyle birlikte ne yazık ki düşüş daha da keskinleşti.
iki yüz günlük hareketli ortalamanın zaten şu an itibariyle altında işlem görüyoruz. Bu da ayrıyeten olumsuz bir tablo ama e, umarız ilerleyen süreçte tekrardan toparladığını görürüz. Burada sekiz bin yedi yüzlü seviyeler bizim için ilk etapta önemli destek noktalarından bir tanesi. Biraz daha aşağısında sekiz bin beş yüz altmışlar ve sekiz bin yüz yirmili seviyeler kademe kademe önemli destek noktalarımız. Onun dışında şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Herhangi bir hisse senedi alırken, herhangi bir yatırım yaparken kendi araştırmalarınızı, kendi analizlerinizi yapın. Ona göre alım veya satım işlemlerinizi gerçekleştirin. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.